Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar halamın evine misafirliğe geldik arkadaşlar ve gördüm ki arkamdaki manzarayı sizinle birlikte paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi hemen bu dağa çıkıyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada at var. Evet arkadaşlar, yeni arkadaşlar buldum arkadaşlar ve burada rehberlik yapacaklar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizimle birlikte dağa çıkacaklar. Evet arkadaşlar, arkamda gördüğünüz gibi ucundaki beyaz kar olan dağ Ağrı Dağı arkadaşlar. Benim babaannemin evine yakın arkadaşlar. Arkadaşlar tırmanmaya çalışıyoruz, gidemiyoruz arkadaşlar. İkide bir kayıyoruz. Bu aşamayı çok zor geçtik arkadaşlar. Mustafa gel. Ya iyi ki spora. Evet arkadaşlar, şimdi buraya çıkmaya devam ediyoruz. En yüksek tepe burası olabilir. Seni herkes biliyor. Yaramazsın sen. Oo. Anne şuradan çek. Şuradan böyle. Çünkü oradan geliyor. Evet arkadaşlar, bu özelliği bulduk arkadaşlar. Bu özellik biliyorsunuzdur. Kapımızın süsüne, boncuklarda kullanıyoruz arkadaşlar. Evimizin kokusuna falan yakıyoruz bunu arkadaşlar. Çok güzel. Ve bu arkadaşlar özellik bitkisi. Şimdi biz bu bitkiyi bu poşetin içine dolduracağız.
Evet arkadaşlar, çok güzel bitkiler bulduk arkadaşlar. Mustafa Engin neden ağlıyor arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar herhalde taşa vurdu dizini, ayağını. O yüzden küçücük kanadı arkadaşlar. Ona ağlıyor. Çok güzel bitkiler var arkadaşlar. Neredeyse poşetimizi doldurduk. Evet arkadaşlar, şimdi iniyoruz. Şuralarda Mustafa Engin var. Gördüğünüz gibi o Mustafa Engin arkadaşlar. Şimdi ona yetişmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet. İniyoruz. Uf. Uf arkadaşlar. Çok zor. Gördüğünüz gibi şuradan aşağı indik. İniyoruz hala. Kış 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 kış. Uy. Şu ışıklara bakar mısınız? Arkadaşlar, annem ve Aras, Mustafa Engin arkadaşlar ileride. Ben onların arkasında gidiyorum. Arkadaşlar, şimdi eğer videoya bunun gibi tarz videolara devam etmemi istiyorsanız arkadaşlar, etmemizi istiyorsanız lütfen abone olup ve like atıp atın arkadaşlar. İkisi de ücretsiz arkadaşlar. Hemen tıklayın ikisine, oldu bitti. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yoldayız. Şuradayız.
Evet. Anne çabuk gir. Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Eğer videomu sevdiyseniz lütfen arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için arkadaşlar zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bye bye. Bye bye.